İyi günler, ben Hüseyin Geliş. Türkiye Kalite Derneği tarafından bu yıl on sekiz ve on dokuz Kasım tarihlerinde düzenlenecek yirmi üçüncü Kalite Kongresi kapsamındaki Yönetim Kadının Hakkıdır oturumunda ben de konuşmacı olarak yer alacağım. Bir şirketin asıl zenginliğinin farklı düşünen insan kaynağı olduğuna yürekten inanıyoruz. yüz altmış yedi yıllık bir tarihçesi olan Siemens'in başarısının temeli de eşitlik ve çeşitlik anlayışımıza dayanıyor. Kadınların yönetim kademlerinde daha fazla yer almaları Siemens Türkiye'nin de önem verdiği konulardan biri. Yalnızca iş hayatında değil, toplumsal yaşamda da kadının gelişmiş ülkelerde olduğu gibi çok daha etkin bir rol alması ve bu konuda toplumun algısının ve yaklaşımının da daha pozitif bir noktaya gitmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle kadınların ve genç çalışanların şirket içindeki rolünü daha da güçlendirmek amacıyla kurduğumuz Siemens Çeşitlilik Konseyi ile bu anlayışı daha da yaymak için çalışıyoruz. Hedefimize ulaşmaya çalışırken layık görüldüğümüz ödüller doğru ve emin adımlarla ilerlediğimizi gösteriyor. Geçtiğimiz yıl Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından verilen Çalışma Hayatında Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Ödülünü de almaktan büyük gurur duyduk. Yine Türkiye Kadın Girişimciler Derneği KAGİDER'in fırsat eşitliği modelinin ilk uygulayıcılarından biri olarak fırsat eşitliği sertifikasını da almaya hak kazanan bir şirket olmaktan da onur duyuyoruz. Ülkemizde kadınların ekonomik hayatta katılımının Türkiye'nin büyümesine katkıda bulunacağına inanıyoruz. Kadınların yönetiminde daha fazla söz almalarının sürdürülebilir ilerlemenin anahtarı olduğunu biliyoruz. Tüm bu nedenlerle yirmi üçüncü Kalite Kongresi'ndeki Yönetim Kadının Hakkıdır oturumunda konuşmacı olmayı son derece anlamlı buluyorum ve sizi de bizimle birlikte olmayı davet ediyorum. Teşekkürler.